Selamünaleyküm dostlar. İsmailağa cemaatinde kavga falan yok. Cemaatimiz ile alakası olmayan Mahmut Efendi Hazretlerimiz ile sadece kan bağı olan Saadettin denilen kişinin yalan ve iftiraları var. Bu Saadettin'in iftiraları ayrıca yeni değil. Zaten yıllardır Cübbeli Ahmet hocamıza attığı iftiralardır. Fakat şimdi tüm sol basın bu adamın konuşmalarını servis edip umutlarını resmen Avanak Abdi'ye bağlamışlar. Şunu bir kere baştan söyleyelim. Efendi Hazretlerimizin duası var. Hocamızın itibarından zerre miktar eksiltemezsiniz biiznillah. Bu olayların sol basına düşme sebebi ise bu aralar Saadettin ile beraber iş çeviren Yüzüklerin Efendisi'nin parmağı var. Yüzüklerin Efendisi'nden de birazdan bahsedeceğim. O da T V'de arkadaşları olan Yüzüklerin Efendisi. Sözde Kemalist düşmanlığı yaparak muhafazakar kesimi sömürüyor ama aynı zamanda Kemalistlerin kanalı olan Oda T V ile de bağını koparmayıp peçetelerini tutuyor. Evvela şunu belirtmek lazım. Cübbeli hocamızın hiçbir zaman şeyh olma gibi bir derdi olmadı. Bu ahmak çıkmış erkeksen şeyhliğini ilan et diyor. Merak etmeyin, Cübbeli Ahmet Hoca'nın ilmi ameli maneviyatının zerresi sizde olsaydı değil şeyh, kendinizi Mehdi ilan ederdiniz. Gerçi Mehdi Aleyhisselam ile ilgili de saçma sapan açıklamalarım var. Cahillik diz boyu. Ama bu sefer amacına az da olsa ulaştın. Yanındaki Yüzüklerin Efendisi denen mahluk da sana arkadan verdi gazı. Cübbeli Hoca az da olsa seni kale aldı. Madem işler bu seviyelere geldi, biz de bundan sonra yavaş yavaş bazı gerçekleri konuşacağız ve insanların kimin ne olduğunu bilmesini sağlayacağız. Usta Osmanoğlu soy ismini taşıyanlardan Mahmut Usta Osmanoğlu ve birkaç kişi istisna hariç hiçbir cübbeli Ahmet Hoca'yı sevmez. Hem de kırk senedir sevmez. Zaten efendinin cenazesine su döktürmeyerek ve cenaze namazında iki kelam ettirmeyerek bunu fiilen iyice gösterdiler. Şimdi Saadettin Usta Osmanoğlu'nun bu şekilde saldırması da çoğunun işine geliyor o yüzden. Cübbeli Ahmet hocamızı Saadettin Usta Osmanoğlu eski asılsız iddiaları gündeme getiren kaset şantajıyla güya tehdit eden Saadettin Usta Osmanoğlu. Cübbeli Hoca'nın hiçbir zaman şeyhlik iddiası olmadı. Hem bu işin ehli olan herkes bilir ki şeyhlik makamı iddiaya değil manevi işaretle belirlenir. Ayrıca şantajla güya bu makamın önünü kapatmaya çalışmak, sünnetleri dahi hassasiyetle yaşamaya teşvik eden nezih bir tarikata haram yolla kendince ayar vermek istemek ne tasavvufidir ne de İslami.
Ve böyle birinin İsmail Ağa cemaati ile ve Müslüman tavrıyla ne kadar alakası olabilir? Mahmut Efendi Hazretlerimizin daha kırkı bile çıkmadan bu gibi tehditler, şantajlar neyin nesidir? Bu nezih cemaate kimsenin şaibe karıştırmaya ve töhmet altında bırakmaya hakkı yoktur. Herkes haddini ve ağzından çıkanı bilmelidir. Zira ürümesini bilmeyen it sürüye kurt getirir. Evet, Yüzüklerin Efendisi'ne geçmeden, yani Saadettin Usta Osmanoğlu'nun arkasındaki isme geçmeden önce İsmail Ağa İstişare Heyeti'nin basın açıklamasını size bildireyim. Açıklama şu şekilde. Basın ve internet yoluyla yayılıp gündemi meşgul ettiği görülen cemaatimizin birlik ve beraberlik içinde olduğu bu zamanda tefrika varmış gibi gösterilen bir takım iddialar sebebiyle açıklama yapma ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Cemaatimizin birlik ve beraberlik içinde olduğu bir zamanda cemaatimizin kıymetli hocalarını zan altında bırakan açıklamalarda bulunarak cemaatimiz içinde post kavgası varmış havası estirilmesi bizi son derece üzmüştür. Nitekim iddialarda adı geçen Cübbeli Ahmet hocamız da ittifak hususunda görüşlerini İsmail Ağa İstişare Heyetimiz ile görüşmesinde dile getirmiş ve sohbetinde kamuoyuyla paylaşmıştır. Söz konusu tartışmalarda adı geçen Saadettin Usta Osmanoğlu'nun akrabalıktan mütevellit soyadı birlikteliğinden hareketle konuyu cemaatimizle ilişkilendirmeye yönelik ısrarlı açıklamaların hak ve hakikatle bir ilgisi olmadığı gibi mezkür şahsın Usta Osmanoğlu ailesi yahut cemaatimiz adına açıklama yapma gibi bir yetkisi yoktur. İsmail Ağa Cami İlim ve Hizmet Vakfımızın internet sitesi ve resmi sosyal medya hesapları dışında yapılan açıklamalara asla itibar edilmemesi gerektiğini tekrar hatırlatır. Cemaatimizin birlik ve beraberliğini ila yevmil kıyam muhafaza buyurmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. İsmail Ağa İstişare Heyeti. Evet, İsmail Ağa'nın basın açıklamasını size bildirdim. Şimdi Saadettin Usta Osmanoğlu'nun arkasındaki Yüzüklerin Efendisi denen mahluka geldik. Bu şahsı bilen bilir. Kendisi her fırsatta Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'ye saldıran, ağzındaki pis salyaları akıtan birisidir. Açan Cübbeli hocamıza cahilce reddiyeler yaptıktan sonra gitti onu ziyaret etti. Sonra da hocamıza sürekli iftiralar atan Saadettin Usta Osmanoğlu'nu ziyaretlerde bulundu ve ikisi arasında bir köprü görevinde bulundu. Son günlerde Saadettin'in saçma şeyhlik kaseti iftiralarında ise yine çocukça şiirler yazıp hocamıza ve sevenlerine zibidi yakıştırması yaparak bu camia ve ehli sünnet için bedeller ödemiş hocalarımızı kendince küçük düşürmeye çalışmıştır.
Şimdi madem iş buralara geldi, her şeyi sosyal medyadan konuşmak moda oldu. Bunların konuşmak değil, düpedüz iftira, zaten orası ayrı bir konu. O zaman biz de sosyal medya aracılığı ile kendisine bir iki kelamda bulunalım. Ama iftira atmadan mertçe, delikanlıca, erkekçe. Yüzüklerin Efendisi'ne ilk sorumuz şu. Kendisini sosyal medyada sürekli gazeteci olarak tanıtıyor. Kendisi acaba gazeteci mi yoksa insanları mı kandırıyor? Cevabı ben vereyim. Yüzüklerin Efendisi gazeteci falan değil. İnsanlara akademik görünmek için uydurduğu bir yalan. Araştırmacı gazeteciyim diyerek insanları bu konuda kandırıyor, bu bir. Şimdi ikincisine gelelim ama yalan konuşmadan, iftira atmadan, mertçe, erkekçe. Yüzüklerin Efendisi, senin mesleğin ne? Ne iş yapıyorsun? Geçimini nasıl sağlıyorsun? Bunu da ben biraz açayım. Bu Yüzüklerin Efendisi'nin tek mesleği Kemalistlere küfürler, hakaretler edip bizim muhafazakar kesimin gönlünü kazanıp onları yolmaktır. Davasında samimi değildir. Çünkü bu dava onun için bir ekmek kapısıdır. Müslümanlar uyanık olmalıdır. Kendilerini kaz gibi yoldurmamalıdır. Yüzüklerin Efendisi yirmi metrekare bir bodrum dükkan tutup sözde dernek açtı. Bu derneğin Müslümanlara, insanlara hiçbir faydası yoktur ama o dernek adı altında insanlardan bağış yardım toplayarak kendi gemisini yürütüyor. Yalansa yalan desin diyeceğim de diyemez. Çünkü ikimizin de ortak bir tanıdığı var. O kişi benim bildiğim on bin T L bağış yaptı. Kim olduğunu da açıklarım ama gerek yok. Gerekirse zamanı gelince onu da açıklarım. Okuyorsun değil mi? Dinliyorsun değil mi Yüzüklerin Efendisi? Dinledikçe sırtından terler akmaya başladı değil mi? Ama daha dur, oyun yeni başlıyor. Yüzüklerin Efendisi, oyunun böyle sert olmasını sen istedin. Oysa biz sakin sakin oturup kendi halimizdeydik. Bir de buna yurt dışından gelen bağış adı altındaki paralar var. Sen neye kime hizmet ediyorsun da insanların sabahtan akşama kadar alın teriyle kazandıkları paralara ortak oluyorsun? Açmış olduğun derneğin İslam'a, Müslümanlara ne gibi bir faydası var? Yüzüklerin Efendisi. Kaç kişinin abdestine, namazına, imanına vesile oldun? Kaç açı doyurdun? Kaç yetimi sevindirdin? Dernek açman için sadece bir kesime hakaretler, küfürler etmen yeterli mi? Şimdilik oyuna burada biraz mola veriyorum. Yüzüklerin Efendisi kusura bakma. Böyle olmasını sen istedin. Ben de senin istediğini yerine getirdim. Eğer ki bundan sonra camiamızın hocaları, büyükleri hakkında iftira paylaşımların olursa bizler de senin hayatındaki gerçekleri ifşa etmeye devam edeceğiz. Bizler bu karakterde, yapıda insanlar değiliz ama mertliği, erkekliği siz bozdunuz. Her fırsatta tutup iftiralar attınız. Şimdi sıra bizde. Bunların bedelini İnsanlara gerçekleri anlatarak ödeteceğiz. Kardeşlerim, buna bağış, yardım vesaire adı altında para gönderen varsa çevrenizde ikaz edin, uyarın. Hayır kurumlarına, yardım kurumlarına göndersinler. Yüzüklerin Efendisi'ne gönderdiğiniz paralar tamamen kendi cebine giriyor. Özellikle yurt dışındaki kardeşlerimiz buna çok para akıtıyor. Paranıza yazık. Günah kardeşlerim, bu adam sizin dini duygularınızı istismar ediyor. Kendinizi istismar ettirmeyin. Eğer yardım yapmak istiyorsanız bildiğiniz derneklere, vakıflara, hayır kurumlarına yardım yapın. Kendi cebine giden yerlere para yollayıp insanları tembelliğe, kolay paraya alıştırmayın. Evet, beni tüm sosyal medya mecralarında engelleyen Yüzüklerin Efendisi'ne bu paylaşımımı en kısa sürede ulaştırırsanız ayrıca sevinirim. İnsanları gazeteciyim diyerek birilerine küfürler, hakaretler ederek kandırıp istismar etmesine müsaade etmeyeceğiz. Evet dostlar, bu yazılar toplanmış yazılar, size paylaştığım yazılar. İsmailağa cemaatin içinde olan kardeşlerimizin paylaşımları. Bunlar sağlam kişiler, sağlam kişi oldukları için ben de bunların direkt bana gelen paylaşımlarını, bana bunlar toplu olarak geldi, isimlerini de bilmiyorum. Bunların paylaşımlarını size sundum. Şunu da söylemek istiyorum. Usta Osmanoğlu soyadıyla sadece Mahmut Efendi Hazretlerinin soyadını kullanarak bu iftiralarla dikkat çekmeye çalıştı Saadettin Ustaosmanoğlu. Bu iftiraların çoğu önceden söyledikleri, şeyhlik konusu ise yeni söylediği şeyler. İşte insanlar dikkate aldı. Yani dikkate alınmak istiyordu. Bu Yüzüklerin Efendisi denen mahluk da buna herhalde bu da dıştan fonlanıyor. Okuduğum yazıdan anladığım kadarıyla bunlar dıştan fonlanıyor. Zaten tüm cemaatlerin içine, tüm derneklerin içine mutlaka ajan sokturulmuştur. Daha önce biliyorsunuz Bayram hocamızı şehit ettiler, Hızır hocamızı şehit ettiler. Yani her yerde ajan dolu. İşte bu ajanlar artık trollerle birleşiyor. Sosyal medyada hep birlikte hareket ederek hemen ne yapıyorlar? Bir baktık cübbeli diye iki gün önce Twitter'da hashtag trend oldu. Ondan sonra peşine Saadettin Ustaosmanoğlu trend oldu. Her yerde paylaşımlar, asılsız paylaşımlar. Bunun paylaşımını ben de yaptım. Ben konuşmasını yayınladım. Herhangi bir yorum yapmadım. Sadece doğrusunu Allah bilir dedim. Yorum olarak da kim İsmailağa cemaatini karıştırmaya çalışıyorsa Allah belasını versin dedim. Bunu yine diyorum. Çünkü İsmailağa cemaati günümüzdeki, özellikle ülkemizde günümüzdeki Ehl-i sünnet vel cemaat tarikatlardan en nadide, en güzide cemaatlerden biridir ve en sağlam cemaatlerden biridir. Zaten Mahmut Efendi Hazretlerimiz malum hepimizin bildiği bir kutuptu. O yüzden şimdi Mahmut Efendi Hazretlerinin vefatını fırsat bilerek fırsat bu fırsat dedi ve cemaati bölmeye çalışmak için iftira kampanyaları başlattı. Evet dostlar, beni dinleyen ehli sünnet vel cemaat, gerçek Müslüman kardeşlerim, samimi Müslüman kardeşlerim, Her yerde sosyal medyada mutlaka aktif olmamız gerekiyor. Bu zaman böyle bir zaman. Bana ne demek yok. Bu gerçekleri, bu doğruları mutlaka her yerde paylaşmamız gerekiyor ki bunların attıkları yalan iftiralar çürüsün. Çünkü bunlar iyi organize oluyorlar ve bunların açtığı hashtagler hemen trend oluyor. Bunların paylaşımları hemen trend oluyor. Bunlara karşılık bizim hepimizin birleşip bunlara karşılık doğruları, gerçekleri sürekli paylaşmamız gerekiyor ki trendlere gerçekler, doğrular çıksın. Bu tarz videolar, mesela bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bu videoyu paylaşmanız ne olacak? İşte o Yüzüklerin Efendisi denen Saadettin Ustaosmanoğlu denen kişinin yalanlarını, iftiralarını siz de paylaşmış olacaksınız. Evet dostlar, Allah Müslümanları bölmeye çalışan, hakiki Müslümanları bölmeye çalışan, nifak tohumları ekmeye çalışanlara fırsat vermesin. Bu din hepimizin dini. Hepimiz Müslüman kardeşiz. Bize en büyük zararı bizdenmiş gibi görünüp aslında dış düşmanlara, din düşmanlarına hizmet eden ajanlar tarafından veriyor. Yani dinimize, bize zarar vermeye çalışıyorlar. Dinimize zarar veremezler zaten de cemaatlerin arasına nifak sokmaya çalışıyorlar. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. İnşallah bunların tuzaklarını da aleyhlerinde bozacaktır. Ve hepimiz bunların gerçek yüzünü göreceğiz, anlatacağız. Herkes de görecek. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.